Sevgili seyirciler, Şampiyonlar Ligi grup müsabakalarının ikincisinde bu akşam Samsunspor Akçaabat Sebatspor'u Samsun'da ağırlıyor ve iki takım da grup müsabakalarının ilkini kaybetmiş ve bu maç daha çok önem arz ettiriyor iki takım için. Ve Samsunspor maça başlamıştı. Şu an top Akçaabat'ta oyuncularda. Hamza gezmiş. Semavi ileri doğru çıkmaya çalışıyor. Tekrar geri döndü Ufuk Bayraktar, yeni transfer. Takımda yerini alıyor ve Adem Büyük de yeni transfer. Bugün ilk on birde şans buldular teknik direktör tarafından. Antti Sümyala geriye doğru döndü. Orada on iki tane Samsunsporlu oyuncu karşıladı. Topu kaptırıyor, pası verirken araya giren Bülent Karaman. Adalto. Samsunspor tehlikeli geliyor. Celil'e, Celil Altın. Adem topu kaptı. Celil'den aldı. Adem ileri doğru hızlı çıkmaya çalışıyor. Bir kontra atak gelir mi? Orada tekrar kaybediyor. Akçaabat'ta oyuncular Emre Bayraktar topu kapıyor ve arkadaşlarına veriyor. Bülent Karaman. Samsunspor yavaş yavaş oyunu Akçaabat tarafına yıkmaya çalışıyor. Ekrem topu kaptı. Selahattin'e hızlı çıkıyor Akçaabat. Selahattin baskı gördü, geriye döndü. Selahattin, onu karşılayan Emre Bayraktar bugün gerçekten şu ana kadar iyi bir oyun ortaya koyuyor. Ekrem'le oynadı Selahattin. Akçaabat'ta oyuncular geriden top yapmaya çalışıyorlar. Semavi Uzun. Selahattin. Adem Büyük. Bu arada ben ilk hafta müsabakalarında bu grupta Trabzonspor Samsunspor'a karşı kazanmıştı ve Inter, biliyorsunuz o maçı ben anlatmıştım. Akçaabat'ta doksanıncı dakikada bulduğu golle Akçaabat'ı bir sıfır yeniyor ve grupta birinci sırada yer alıyor. Muzaffer etkili bir şut geldi. Bravo Muzaffer Bilazer. Evet, iki takım da temsilcimiz olması nedeniyle gönüllerimiz onların gruptan çıkmasından yana tabii ki, ama grupta üç tane Türk temsilcisi olmasından dolayı gruptan iki takım Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura çıkacak ve bir takım UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam edecek. Ufuk Bayraktar, Emanuel Sue, Emanuel Sue arkadaşlarına ileri çıkın dedi az önce. Orada Muzaffer'i gördü, topu kaptırdık. Mehmet Naz'la Samsunspor etkili gelebilir. Bülent Karaman, Evren Turhan soldan gitmeye çalışıyor. Onu karşılayan Ekrem. Bülent Karaman'a. Bülent Karaman içeri verdi. Bir şut geldi. Korner var mı? Hayır. Kimseye çarpmadı dedi hakem. Oradan bir itiraza gelme Samsunspor oyunculardan. Şu ana kadar oyunda ilk kırk beş dakikayı bitirmek üzereyiz. Ve herhangi bir net pozisyon yok. Muzaffer Bilazer kendi gitmeye çalışıyor. Muzaffer rakibine geçmeye çalıştı. Orada Samsunsporlu oyuncular araya girdi.
Evet, ikinci kırk beş dakikaya Akçaabat Sebatspor başladı. Emanuel Osuye Ufuk'la oynadı. Ufuk topu ayağında tutuyor. Geride Hamza oynadı. Hamza kendi gitmeye çalışıyor şu an. Top yapıyor Akçaabat'ta oyuncular. Emanuel Osuye. Orada bir iki bir geldi, gelir mi gelmedi. Adem Büyük araya girdi. Selahattin rakibini geçti. Kendi gidiyor. Kale karşısına gördü. Selahattin vurur mu? Selahattin vuruyor. Kalenin sonundan top dışarıya doğru çıkıyor. Etkili bir atak oldu Akçaabat için. Seyhun Türe, İlker Şorumlu bugün kadroda yer almıyor. Hafif bir sakatlığı var ve teknik direktör onu riske etmedi. Samsunspor orta sahadan top yapıyor şu an. Antisumyal araya girdi. Ekrem'e, Ekrem. Antisumyal'e verdi tekrar. Ortada Selahattin. Adem'e. Adem Antisumyal'e. Muzaffer Bilezer. Trabzonspor'dan transferi Akçaabat Sebatspor'un. Muzaffer topla kendi oynuyor. Arkadaşını gördü Ufuk. Ufuk top tekniği çok yüksek bir oyuncu. Kendi gider mi? Ufuk gitti. Ortayı kesti. Orada bir kafa vuruşu gelir mi? Ve top Samsunspor alanında. Adem Büyük yeni transfer. Çok iyi sıçradı. Ve kaleciden dönen topu tamamlıyor Adem Büyük. Ve yeni transferin işbirliği Ufuk Bayraktar kesmişti içeriye. Pozisyon tekrarını tekrar izliyoruz. Kaleci Seyhun'dan dönen topu Adem sıçrıyor ve temsilcimiz Akçaabat Sebatspor Samsunspor karşısında bir sıfır öne geçiyor. Temsilcimiz Samsunspor bir sıfır yenik durumda şu an. Şu ana kadar saygın bir maç oldu. Şenol, Adnan Güngör'e, Canulon. O da bugün kendisini ilk on birde forma şansı buldu. Selahattin baskıya gitti. Celil Sar. Selahattin topu kaptı. Tehlikeli bir pozisyon. Selahattin kaleye vuruyor ve gol geliyor. Akçaabat Sebatspor iki yapıyor. Orada Can Ulu'nun hatasını affetmiyor Selahattin Kınalı. O da Trabzonspor'dan transferi Akçaabat Sebatspor'un. Pozisyon tekrarını izliyoruz.
Sedat Bayrak kaptı. Selahattin yine kendi gitmeye çalışıyor. Onu karşılayan Adalto. Bravo Adalto. Çok güzel bir müdahale geldi Adalto'dan. İleri doğru oynamaya çalıştı. Akçaabatlı oyuncular araya girdi. Adem Büyük. Sedat Bayrak. Ufuk Bayraktar'a. Top yapmaya çalışıyor Akçaabat. Adem Büyük. Şu ana kadar maçın dengede geçtiğini söyleyebiliriz. Ama Akçaabat iki tane fırsatı değerlendiriyor.
Minutes has been indicated.
Başta tempo biraz düşüktü bugün. Artı iki uzatma oynayacağız. Dördüncü hakem uzatmayı gösterdi. Antti Sümyala. Muzaffer'e. Muzaffer kaleye vuruyor. Seyhun Ture. Samsunspor'un başarılı kalecisi. Genç isim Seyhun Ture. Ve Akçaabat Sebatspor Samsun'da üç puanla dönüyor grup aşamasında. Umarım iki temsilcimiz de gruptan çıkma adına ilerleyen müsabakalarda gayretli işler yaparlar. Evet, bu maçın da sonuna geldik. Dörden Sports T V kanalı yayınıyla birlikte birazdan maç sonu derlemiyle beraber sizlerle olacağız. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.